Ya çekme de ağır. Aha. Başta herhalde ya. Var, içinde var.
Var mı?
Var var var. Ama biri kaçtı orada.
Aha içinde bilir.
Ha.
Dört taneydi. Ben dört tane gördüm de.
Belki birini aldık, belki ikisini aldık, bilemiyorum.
Bir tane daha var. Oo, en büyüğü şurada. İki tane var.
Yok. Orada herhalde.
İki üç tane. Bir tanesi en büyüğü yeri kaçtı.
Üç tane, üç tane.
Üç tane mi?
Yok, büyüğü yok.
Yo, büyüğü gördüm şuradan gitti diyeyim.
O kaçtı orada.
Ha.
Hadi sana zahmet şu kovayı öte tarafta.
Getireyim.
Bunlar yarım kilo var mı? Fazla değil mi?
Fazla.
Şeyde gözükmüyor ama ha. Suyun içinde bu kadar büyük oldukları gözükmüyor.
Hmm. Öbürü çok büyüktü.
O kaçta? Ya bıkçı gibi şura geçiyor. Bak.
Hmm.
Hele şunu kurtarmaya çalış ha. Bu girmiş.
Aha, aha.
Geldiler mi bak oraya?
Şimdi oradan kaçtı.
Heh.
Şuradaymış. Bak bulandırdı orayı da.
Aynen. Sana doğru mu geldi?
Yok. Sana doğru git.
Ota doğru.
Bak ikinci şey çıktı.
İneyim mi oraya sana doğru?
Bak ikinci bulantı.
He. Aynen.
Bak bulan. Ha.
İşte benim gölgem düştü oraya. Bak geldim oraya gölge.
Ha ondan kaçtı o. Sana zahmet eğer inebilirsen
İnerim ya.
kendin gerileyerek in ama gerileyerek.
He.
Ağacın üstüne bas, korkma. Ağaca tutun ha. İnerken oradan ağaca tutun.
Ha, ha. Sarmaşın altına geçti, şöyle geçti. Şimdi ben gireyim, sen hazırlan, o tarafa doğru gelir o.
Tamam. Suya girme ha.
Yok, yok.
Ha.
Suya girmeyeceğim.
Bak orada sırık var.
Burada. Zeynel abi tam burada.
Yapma ya.
Aa, bu kadar. Aa, tam anında duruyor.
Aha geldi, bir tane geldi buraya. Ha, bir orada küçüğü.
Büyüğü burada.
Atayım mı lan?
Şey, büyüğünü atak bence.
Küçük burada. Atayım mı?
Sen mi?
Eğer kaçmadıysa bir aldık. Küçüğü.
Büyük tam burnunda duruyor burada. Çuvalın dibinde. Görebiliyor musun oradan?
Yok ha.
Tam şu bak. Ah, ah. Sarmaşın altına girdi.
Bunu alamadık mı lan? Kaçtı yorum. Bu da kaçtı herhalde. Ha, kaçtı.
Bak orada sırık var ha.
Bu alayım mı?
Yapabilirsen iyi olur. O ağaçtan tutun geçerken.
Ha burada önümde duruyor ya. Bir dakika bekledi burada.
Gel orada, gel oradan. Ağaç bu tarafa doğru geldi herhalde. Bir ya karaltı gördüm. Geç geç o tarafa geçebilirsin.
Hı. Yok açtım maksat buraya ağ atarsak görek diye.
Oğlum nerede hiç?
Burada.
He?
Önümde duruyor Zeynel abi.
Ciddi mi ya?
Vallahi ağaç da duruyor. Aa burada. Ağaçta lap altından altına düşer. Gelebilir mi?
Oradan atsam.
Olur.
Şimdi ben oraya gelirim, bu tarafa kaçarsa kesin.
Önümde duruyor burada.
Allah Allah.
Arkasını dönmüş.
Yani şimdi canımı sıkacak. Ben pantolonla içine girerim.
Küçük buraya geldi kaçtı.
Küçük altından kaçtı.
Ağaçta geçmişsin şuradan. Benim ağaçın yeri geldi.
Küçük değil mi?
Bak gördün mü?
Yok ha.
Ağaçta.
Ha şeye gözüktü.
Tamam. He.
Ha ha. Diye ortada.
He.
Küçük ortada. Büyük.
Abi burada duruyor.
Allah Allah. Nerede hele yerinde tam söyle. Ben şuradan atacağım onu. Tamam.
Şu iki yaprağın arasında Zeynel abi.
Tamam sen uzak dur hadi.
Görüyor musun oradan?
Ha. Ezber atacağım.
Dur sana şundan.
Yok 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 hiç uğraşma. Hiç uğraşma.
Yok havadan göstereyim.
Tamam tamam.
Yok. Duruy, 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 dur.
Uzak mı gitti?
Çek hele yavaş. Çek, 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 çek.
Doğru. İçinde mi ne?
Belki içine takıldım. Yok yok içine girmedi.
Yapma ya.
Oraya doğru gitti. Dedim belki içine girer. Onun için çekme dedim.
Bak hele yok değil mi içinde?
Yok yok girmedi. Durdu da burada hayvan ya. Attım yine kaçmadı yani.
Allah Allah.
He ya. Duramadın ama.
Hı?
Duramadın.
Uzağa attık. Herhalde değil mi? Biraz uzağa gitti.
He. Uzağa öteye gitti.
Şimdi nerede?
Bunu göremeyim.
Şimdi bulanık suda daha iyi de. Ezbere at.
Rastgele atacağım.
He?
Rastgele atacağım bu sefer.
Ha.
Sen görebileyim mi?
Yok. Yok.
Ben şu tarafa gideyim de o tarafa geçtim.
Ben şu araya ineyim de ağacın oradan atayım, kişiden atayım dur. Oradan kayan ha.
Burada orta gör. Ah burada Zeynel abi.
Yapma ya.
Aa, tam şurada.
Dur oraya geleyim.
Dur ona doğru geliyor. Dur.
Geliyor mu?
Heh, dur. Şimdi şöyle şöyle oldu gidik. Tam ortada.
Aa gördüm.
Heh, geriden bak.
Gördüm gördüm.
Ortada duruyor şu anda. Tam büyük yaprağın altında duruyor bak. Bana doğru geliyor.
Geliyor mu?
Durdu. Ortada duruyor. Demin attığın gibi atarsan <laughs> üstüne gelir.
Tamam belli olmuyor işte.
Heh.
Gelmez değil mi?
Yok ortada duruyor.
Yetiştirebilir miyim onu?
Aa şurada Zeynep büyük yaprak var ya.
Hı.
Şöyle açarsan havada atabilirsen öyle.
İşte zor oluyor ha.
He.
Çekme de ağır. Hiç hareket etmez mi?
Orada. Orada duruyor. Yok. Şöyle şey belli böyle.
Deneyeyim mi?
Yarım yamalak.
Deneyeyim mi?
Dene abi.
Yok ha.
Yok.
Heh.
Aa şurada. Zeynel abi.
Heh.
Gel sen de buraya in. Buradan lakadana katarsın üstüne.
Oradan olur.
Aa şimdi bak cephe giriyor. Şu cephe giriyor. Aa burayı yakalarsın.
Oradaysa üstten gideyim ben ona. Üstten gideyim ben ona.
Bana geldi. Dur. Aa göreyim bak bana geliyor.
He? Yapma ya.
Aa.
O görmez görmez. He?
Her ya bana da geliyor.
He?
Görmüyor. Attım bana geldi. Geri gitmesi lazım. Yeri bana geldi. Aa burada Zeynel abi.
Ciddi mi ya?
Vallahi burada önünde duruyor.
Oğlum buradan yetişmiyor.
Bana verebilir mi?
Sen atabilir misin?
Yavaş bir üstüne bırakırım yani ne diyeyim.
Yok abi olmaz öyle.
Niye?
Toplanıyor. İnde yere toplanır. Şimdi nerede?
Durayım ben bakayım sen gel şuradan gel.
Yok buradan atarım.
Yok yok gel abi şunun üstüne bırakalım ya. Şurada ya. Oradan uzaktan olmuyor. Gel bir şuradan ben tutayım atak üstüne.
Tam yerini söyle bana. Yapma ya.
He.
Kullanıcı onu görmeyi ha.
Bak bak. Sırtı görünüyor bak.
O mu?
He.
Al ileri geç sen ileri geç, sen ileri geç.
He. Gördün değil mi?
Ha ha.
He. Kaçtı.
Yapma ya.
Aha kaçtı oradan kaçtı. Geçindi. Baştan sonra kaçtı.
Ya yoksa şimdi ama.
O pazardır.
Ya bunu bırakayım mı ya?
Düştü ama şey geçindi.
Şimdi bakarsın.
Aha şurada. Görüyor musun?
Nerede yok mu?
Aha.
Ha. Ha, ha gördüm. Gitme orası. Ha git az daha git o zaman.
Buraya geliyor bak görüyor musun? Bak geli geli. Geniş.
O gelen değil mi?
He, geniş açarsan geniş aç.
Bakıyor aslan önü geldi. Şimdi yerini söyle hele.
Aha. Ona bak. Küçük balın altı bak. Orada bir de küçük balık var ya.
He.
Ha onun altında.
Az ileri geç. Vay.
Bu var önümüzde duruyor. Gel buradan daha net görünüyor. Kaçtı.
Yok ya.
Bakalım.
Bence kaçamadım. Gene kaçtıysa.
Yani sen aslında boyun kafasını o tarafa çevirdi.
Gene kaçtıysa helal olsun.
Artık alttan geçti mi bilmiyorum.
Kaçmış yani. Yoksa şimdi oho neler olur.
Evet.
Kaçmış yani ya. Nasıl kaçar ya?
Önümüzde duruyor mal ya.
Üstüne indi ya.
He ya. Allah Allah.
Şimdi geri gelir o.
Aşağı gitseydi güzel olurdu. Girdi yeri çıktı.
Çok hafif de değil de.
He, nasıl? Aa, daha suya tık dedi kafası.
Güzel de indi değil mi? Şey güzel dedi.
He, kafasını yok. Ortalaması iyiydi. Çok güzeldi ama hayvan hemen boynunu çevirdi.
Allah Allah.
Şöyle bakayım biraz.
Ya Rab.
Gölgeye girersek kötü. Orada göremiyoruz.
Ha orada gözükmüyor ya. Atayım bir şeyle ileriye doğru ya.
Dur abi görek de.
Keşke hiç kaçırmayaydım ben onu. Halın içinde duruyordu ya. Ya baksana bu su içilmiyor.
He. Yıllar oldu. Kaç sene var böyle var.
30 senedir bu su böyle. Ha balık atı batalı böyle.
Buradaydı herhalde.
Hı?
Burada bir hareket oldu geçti ama.
Bak sırığı al da sırıkla bak. Bir de sırığı dayanak gibi yaparsın. Düşme. Ha.
Aha buradaymış.
Yapma ya.
Buradan yani bilmiyorum da buradan bir tane gitti.
Oo o zaman o.
Küçük de olabilir bilmiyorum. Görebiliyor muyum ortalıkta?
Oğlum balık yok ha, öyle değil.
Hayalet gibi ya.
Evet. Burada yok.
Şuradan mı ola gene?
Orada olsa görürdün ya, görmedim.
Hı? Bulandı ya.
Şimdi bakayım 2 dakika yukarıdan.
Göremen göremen. Gölgedekini göremiyorum. Atayım ya bunu. Ha?
Bir bak.
Neredeyse gelir ya. Bir taraftan gelir. Ha?
Bir bakayım belki şeyde değil, yerdedir.
Göremem ki.
Açılmadı.
Açılmadı ya.
Bu da iyice bulandı.
Bulandırayım ki.
Sağ tarafına bak, belki o tarafa gider.
Aha. Aha.
Önüne mi geldi?
Vallahi ta burada.
Büyük olan mı?
He, yaprağın altında var bir tane. Büyük mü küçük mü bilmiyorum. Aa geçti geri gitti bak. Geri gitti ya. Yok ben mukavemet yok. Kaçtı gene kaçtı. Görmeden atayım ki.
Sonra bulanmasın da var orada, gider sonra gitsin.
Şu gelen yerleri göreyim değil mi?
He.
Bu aşağı düşüyor işte bu zaman.
He.
Aha. Başta herhalde ya. Var, içinde var.
Var mı?
Var var var. Ama biri kaçtı orada.
Aha içinde bir.
Ha.
4 taneydi. Ben 4 tane gördüm de.
Belki birini aldık, belki ikisini aldık, bilemiyorum.
Bir tane daha var. Oo, en büyüğü şurada. 2 tane var.
Yok. Orada herhalde.
2 3 tane. Bir tanesi en büyüğü yeri kaçtı.
Üç tane, üç tane.
3 tane mi?
Yok, bölge yok.
Yo, büyüğü gördüm şuradan gitti diyeyim.
O kaçtı orada.
He.
Hadi sana zahmet şu kova öte tarafta.
Getireyim.
<laughs> Bunlar yarım kilo var mı? Fazla değil mi?
Fazla.
Şeyde gözükmüyor ama ha. Suyun içinde bu kadar büyük oldukları.
Hı. Öbürü çok büyüktü.
O şura geçiyor. Bak.
Hı.
Hele şunu kurtarmaya çalışıyor.
Şimdi ben gireyim, sen hazırlan, o tarafa doğru gelir o.
Tamam. Suya girme ha.
Yok yok.
Ha.
Suya girmeyeceğim.
Daha orada sırık var.
Burada. Zeynel abi tam burada.
Yapma ya.
Aa, bu kadar. Aa, tam anında duruyor.
Aha geldi, bir tane geldi buraya. Aha, bir orada küçük.
Büyüğü burada.
Atayım mı lan?
Şey, büyüğünü atak bence.
Küçük burada. Atayım mı?
Sen mi?
Eğer kaçmadıysa bir aldık. Küçük.
Büyük tam burnunda duruyor burada. Çuvalın dibinde. Görebiliyor musun oradan?
Yok ha.
Tam şu bak. Ah, ah. Sarmaşın altına girdi.
Bunu alamadık mı ne? Yapma ya.
Heh.
Kullanırsın onu görmeyin ha.
Bak, bak. Sırtı görünüyor bak.
O mu?
Heh.
Al ileri geç sen ileri geç, sen ileri geç.
Gördün değil mi?
Ha. Ha.
Kaçtı.
Yapma ya.
Aha, kaçtı oradan kaçtı. Geçince.